Herkese merhabalar efendim. Ben Nazlı Zorlu. Yine kanalımdayız. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım severek, beğenerek izliyorsunuzdur. Sizlerin yorumları, beğenileri, takipleri benim için çok kıymetli. Bana çok büyük bir destek bu yeni kurulumumda. Önce bunu söylemek istedim. Bugüne kadar yaptığınız güzel yorumlar, destekler ve beni destekleyici, bana öneride bulunucu mesajlar ve yorumlar için de ayrıca tekrar çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki buradayız. Bugün sizlerle çok sevdiğim ALIX AVIEN markasının asla reklam, sponsor, işbirliği, cart curt olmadan ürünleriyle makyaj yapıyoruz. Nasıl bir makyaj? Çok doğal bir makyaj. Binlerce şey sürüp yüzümüze hiçbir şey sürmemiş gibi gösteren bir makyaj olacak. Çünkü en hafif, en sevdiğim ve en doğal tonlardaki ürünleri kullanacağız. Size bu ürünlerin arasından en çok sevdiklerimi ve neden sevdiklerimi, varsa aralarından performansı düşükleri tamamen objektif bir şekilde yorumlayarak sizlerle bugün tatlı bir video oluşturacağız. Hazırsak başlıyorum. Efendim öncelikle makyaj öncesi mutlaka ama mutlaka yüzümüzü nemlendirmeyi ve yüzümüzü makyajdan korumayı unutmuyoruz. Bunun için ALIX AVIEN inanılmaz iki tane makyaj bazı yapmış. Aylardır çılgın gibi bağır çağır anlattığım şu arkadaşın hemen size kıvamını göstermek istiyorum. Olağanüstü güzel bir kıvam, inanılmaz bir yoğunluğu var. Şunu hemen şöyle elime alayım. Bakar mısınız? Kaymak gibi bir kıvam. Sürdükçe bereketleniyor. Sürdükçe bereketleniyor. İnanılmaz bir ürün. Kendiliğinden şahane bir şıkıntı veriyor. Bu özellikle sonbahar ve kış için müthiş bir seçenek. Kesinlikle mevsim geçişlerinde kuruyan ciltler için 10 numara bir ürün. Derken tam da yazlık harika bir ürün çıkarmış. Bunun da yine kıvamı böyle kremsi, inanılmaz su bazlı jel, aşırı derecede cildinizi rahatlatan ve pırıl pırıl yapan iki tane makyaj bazımız var. Şimdi hangisini kullanayım, hangisini kullanayım? Bu ara benim cildim bir tık böyle bir hassasiyet var. O yüzden ben daha yumuşak ve daha ince yapıdaki sıvı bazımı kullanacağım. Minik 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 buralarımıza koyuyoruz. Daha yüzümü çıkartayım daha rahat. Güzelce yüzümüze bunu yayıyoruz. Çok tatlı bir dokusu var. İncecik, yumuşacık ve sürdüğünüz andan itibaren sizleri rahatlatan bir dokusu var. Gerçekten çok başarılı olmuş bu ürün. Ben bu ürünü aylardır kullanıyorum. Daha öncesinde bahsettiğim gibi bunu kullanıyordum. Ama tabii yaz aylarında cildimiz daha çok terlediği ve yağlandığı için bu ince yapıdakini keşfettim ve hakikaten çok memnun kaldım. Her yere yaydıysam artık makyajıma başlayabilirim. Makyaj derken de ne kullanacağım? Asla kalın kalıp gibi duran makyaj yapmayı sevmiyorum. Nereye gidersem gideyim, hangi durumda olursam olayım, çoğunlukla kullandığım ürünler ya Cushion fondötenler ki tırtır geçen videomda paylaşmıştım sizlerle. Kör kütük aşığım kendisine, ya da bu BB kremler. Mesela Alix'in BB kremi, ben ondan beklediğimden çok daha fazla performans aldım. Bunun rengi light to medium. Bir de medium to tan'i var bende. Light to medium daha açık ama ben size etkisini görün diye, yani nasıl bir kapatıcılık özelliği var, nasıl kendini güzel gösteriyor diye bir tık açık olanla şimdi başlayacağım. Bunu gösterirken bağırmak ve haykırmak istediğim o ürün. Dünyanın açık ara en muhteşem, kesinlikle ama kesinlikle fondöten fırçası. Bakın her videomda anlatıyorum galiba. Şu yoğunluk, bu tutuculuk Hiçbir şekilde iz bırakmadan bütün fondöteni yüzünüze yedirmesi olağanüstü bir teknik. Şimdi hazırsak BB kremle başlıyorum. Şöyle aldım. Müsaadenizle aynamla birlikte şey yapacağım. Şimdi bakın, yoğunluğu görüyor musunuz? Bir BB kremden böyle bir performans ben hiç beklemiyordum. Çok doğal, çok tatlı bir kokusu da var. Böyle sürdüğünüz andan itibaren zaten cildinize hissettirdiği o rahatlamayı ve cildinizde o hissettiğiniz o tatlı kokuyu bence çok seveceksiniz. Ben hakikaten bu BB'nin ve Tırtır Cushion fondötenin fena halde müptelası oldum arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum. Bu şekilde bütün yüzüme yayıyorum. Renk tonu eşitliği var. Daha şu an böyle lekeli lekeli şeyli hareketli bir taraf. Şimdi diğer tarafımızı da sürelim. Aynayı karşıma aldım. O kadar çok kullandım ki bitti galiba. <laughs> Niye olmuyor? Bu kadar değil ya, bitmiş olamaz. Evet, bayağı kullandığım için içindeki miktar azalmış. Şöyle aldım. Hemen diğer yüzümün kalan yerlerine de sürüyorum. Normalde BB krem ne için kullanılır? İşte yüksek faktörlüdür. Cildinizi güneşten korur. Renk tonu eşitliği sağlar ama bunu ben resmen fondöten olarak kullanıyorum. Yani bunu kullandığımda başka hiçbir şeye ihtiyaç duymuyorum. Şu an çok ince bir şekilde sürdüm. Günlük bir makyaj adı altında. Hatta concealer bile sürmedim şu an gördüğünüz gibi. Evet, en son artık adımlarımızı da uyguladıktan sonra asla çizgilere dolmuyor. Zaten bu makyaj bazlarını kullanmamızdaki en önemli etkenlerden biri cildi pürüzsüzleştirip fondöteninizin daha da ışıl ışıl ve daha uzun süre kalmasını sağlamak. Ben çok memnunum. Gerçekten bu ürün grubuna hastayım. Şu taraflarım birazcık hareketli benim. Oraları da iyice rahatlattıktan sonra güneş koruyucusu var. 15 faktör. Sonbahar için gayet başarılı bence. Bu şekilde gördüğünüz gibi cildimizi azıcık toparladık. Hafif bir BB kremle şu arkadaşlar ve bu aşkımla. Yani concealer'a gerek kaldığını düşünmüyorum şu an. Hemen arkasından yine Alix'in en sevdiğim ürünlerinden biri olan kaş sabitleyiciye geçiyorum. Güzel bir jel sabitleyici arkadaşlar bu da. Kaşlarınızı havaya kaldırıyor ve saatlerce bu şekilde durmasını sağlıyor. Bu kaş kaldırmanın ben önemini bilmiyordum. Resmen yüzünüzü daha gergin, kaşınızı daha bayağı daha kalkık ve yüzünüzü daha derli toplu gösteriyor. O yüzden artık benim açık ara favori ürünlerimden biridir bu. Hele de bu markanın kaş sabitleyicisine gerçekten bayılıyorum. Az önceki duruş nerede, şimdiki duruş nerede? Bu gerçekten küçük ama etkisi dev bir ürün. Kesinlikle kaş sabitleyicimizi eksik etmiyoruz. Makyaj bile yapmasak, yüzümüze bir nemlendirici bile sürsek kaş sabitleyicimizi sürdüğümüzde yüzümüz otomatikman toparlanıyor ve daha gergin, daha kalkık görünüyor. Evet, bunu da bıraktık. Bu arada Alix Avien'in primer da var. Yani makyaj öncesi blurlama yapan ürün de var. Bunu kullanmaya gerek duymadım çünkü az önce gözenek bakımı yapmıştım zaten. Direkt ince bazım ve BB kremi uygulamak bana şu an yeterli geliyor ama cildinizi çok pütürlü pütürlü rahatsız hissettiğinizde önden blurlayıcı kullanabilirsiniz. Evet, şimdi yüzümüze birazcık renk atalım istiyorum ve hemen göz farı kullanacağım. Bu makyajda siyah göz kalemi ya da böyle renkli renkli farlar, çok abartı ürünler kullanmayacağım. Sadece Basic Ten ürünlerini göstermek istedim ve güzel bir blush yapacağız. Renk tonlarına bakacağız ve bir dudak kombosu yapıp bu şekilde doğal ve sade dokunuşlarla makyajımızı bitireceğiz. Şimdi bunu ilk kez açtım, ilk kez deneyeceğim. Bakalım. Çok tatlı bir rengi var arkadaşlar gerçekten. Bunu tek çizgi halinde çekip dağıtabilirsiniz. Şimdi ben bunu şöyle elimle kabaca gölgeleyeceğim. Dediğim gibi ben makyaj uzmanı değilim. Makyaj yapmayı ve makyaj ürünlerini çok seven bir kadınım. Kendimce makyaj malzemelerimle bu şekilde bir takım çalışmalar yapıyorum. Bunun rengine bayıldım bu arada. Çok çok beğendim. Böyle pembe bordo arası bir ton. Bu şekilde sürüp dağıtıp gölgeleme yapabiliriz. Şu tarafları daha yoğun tutarsak sanki iki renk kombosu yapmış gibi bir vibe verebiliriz. Bir de şöyle ince uçlu tarafı var. Onu şurayı daha yoğunlaştırmak için de kullanabiliriz yine. Evet, elimizde tek bir eyeshadow kalemiyle şöyle bir gölgeli kendi çapımızda far uygulaması yaptık. Yine çok hafif bir renk, hafif bir görüntü olmasını istediğim için çok fazla abartmıyorum ve çok fazla daha ürün eklemiyorum. Mesela siyah göz kalemi eklemeyi istemedim. Çünkü gerçekten böyle direkt değişik bir hava katıyor ve bu doğallığı bozuyor. Şimdi ne yapacağım? Rimeliyle devam ediyorum. Bunun da fırçasını şöyle göstermek istiyorum. Çok yoğun bir fırça ama telleri tek tek ayrık. Kirpiklerin miktarına göre de değişen bir yoğunluğu var fırçaların geçişlerinde. Dolayısıyla çok hoşuma gitti. Şimdi hemen bakıyorum. Oo, beklediğimden daha dev bir yoğunluk verdi arkadaşlar. Oba. Evet, siyahta kalem geçseymişim herhalde. Şu an inanılmaz bir abartı olacakmış. Çünkü maskara inanılmaz çıktı arkadaşlar. Hemen ismini cismini de okuyacağım size. Bunu hatta ben Instagram'ımda linklemeliyim. Çünkü çok olağanüstü etkili bir ürün. Fırçasının yoğunlaştırmasını bekliyorum. Hatta şunu yapmasaydık var ya, asıl farkı o zaman çok net görecektik. Aa, çok iyi çıktı. Bayağı iyi çıktı. Bunun adı neymiş biliyor musunuz? Lash Styler Maskara. Evet, adını da okuyorum. Lash Styler Maskara. Şu an benim favorilerimden olmuş vaziyette ama tabii bunun şeyini ölçeceğiz. Akıntısını, şusunu busunu akıyor mu? İz bırakıyor mu? Kalıntı bırakıyor mu? Onlara bir bakacağız. Yine ama gerçekten hani ilk etapta kullandığınızda verdiği dolgunluk, uzunluk ve çok ölçülü bir şey yapıyor yani gerçekten. Wow. İnanılmaz olmadı mı? Çok etkileniyorum ben bu fiyat performans ürünlerinden. Yani düşük fiyatlı olup hatta insanların çok büyük paralar vermeye alıştığı için ön yargıyla yaklaştığı bu tür ürünlere daha da bir sempati duyuyorum. Yani merak ediyorum, yani tamam fiyatı böyle makul, çok abartı değil ama performansı nasıl? Ve bazı ürünler hakikaten böyle ağzımızı açık bıraktırıyor. Şu an mesela ben bunun performansından olağanüstü etkilendim arkadaşlar. Çok çok iyi bir maskara çıktı. Çok çok iyi. Evet, devam ediyorum yine hafif hafif. Şimdi diyorum ki şunlara bakalım. Şimdi bu kontürü çok yoğun. Yani kontürü bayağı yoğun. Şu an onu gerçekten cesaret edemiyorum kullanmaya. Biliyorsunuz kontürü yüz hatlarımızı belirginleştirmek. Tabii ki bütün yüz hatlarında herkesin yüz tipi aynı olmadığı için aynı şekilde uygulamıyoruz. Aynı yerlere uygulamıyoruz. Ama çoğunlukla şu kısımlar, işte burun yanları, burnu daha ince göstermek için. Ben şöyle çok hafif hafif alacağım. Cesaret edemiyorum. Ondan sonra Yüzünüzün şu kısımlarına sürüp daha yüzünüzü belirginleştirip hatlarınızı ortaya çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi ben şu an ona cesaret edemiyorum ve çok da böyle sade bir görüntü olmasını istediğim için en çok da şu grubu merak ettiğim için şimdi bunlara bakıyorum arkadaşlar. Bunlar yeni, tamam mı? 6 rengi var şu an elimde. Bütün renkleri. Şöyle tonlamasına bir bakalım. Bakın yani sizinle birlikte açıyorum. Çok açık bir pembe. Tamam mı? Bu bir. Ton ton gidelim. Bu da yine pembe. Bu daha tatlış bir pembe. Tabii bunları dağıtınca çok burada göründüğünden bambaşka renkler çıkacak ortaya. Bakalım. Hii, aman Allah'ım, bayıldım. Bayıldım. Şeftali tonlu bir pembe. Geçiyoruz onun bir koyusuna. Bu benim favori rengim olabilir arkadaşlar. Çünkü bu tarz tonları aşırı seviyorum. Bunları sonra dağıtacağız, bakacağız. Şu an sadece çıplak rengini görelim diye böyle tutuyorum. Ay bu çok pembe. Bu pek benlik değil. Gerçi bu tonları da dağıtınca şey oluyor. Tabii bambaşka görünüyor. Sonracığıma bu da çok iyi. Şu ve şu açık ara favorim. Şimdi numaralarını söylüyorum. Favorim dediğim Dried Rose. Gül kurusu zaten işte. En sevdiğim renk 06 ve bu muydu? B, V, V Warm Apricot yani ılık şeftali demiştim size. Şeftali ve gül kurusu tonları benim aşık olduğum tonlar. Ben bu ikisini kullanacağım. Aa, bu da çok güzeldi aslında. Bu hangisiydi?
Şu üçüncü olan buydu.
Buydu.
Buydu. Bu buydu.
Bu da neymiş? Burnt terracotta. Yanık terakota. Evet, yanık terakota da çok güzelmiş arkadaşlar. Ben şeftaliden ziyade bu yanık terakota. Şu üçünü çok sevdim. Tamam mı? Hemen isimlerini tekrar söylüyorum. Warm Apricot, Burnt Terracotta ve Dried Rose. Gül kurusu, yanık terakota ve ılık şeftali. Şimdi bunları şöyle elimize bir dağıtıyoruz. Bakın ılık şeftaliyi gördünüz. Çok tatlı bir şey verdi. Bu yoğunluğa bakın. Tabii koyu renklerde yoğunluk daha belli ediyor kendini. Bu hangisiydi? Hemen bakıyoruz. Bu Pinkish terakota. Yani pembeli terakota gibi düşünün. Bu çok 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 yoğun. Bu çok tatlı bir. Bu arada kalıcılığı şaka mı? Dağılmıyor bile. Oo harika. Harika harika, en sevdiğim. Bu neymiş? Bu açık renk olan da bu buydu. Elegant Pink. Tekrar emin olalım. Bu Elegant Pink. Bu.
O bir numara.
Bu Tender Peach.
En başta.
Elegant Pink, Elegant Pink, Tender Peach. Değil. Hayır. Bir dakika. Elegant Pink, Tender Peach ve daha sonrasında bu da hangisiydi?
Bu
Warm Apricot. Tekrar emin olun. Evet, Warm Apricot. Tamam. Renklerimizi seçtik mi? Birazcık karıştık. Warm Apricot benim favorim ve gül kurusu tabii ki. Kalıcılıkları inanılmaz arkadaşlar. Bozulmuyor bile. Bir de sabitlediğinizi düşünün. Felaket. Gördüğünüz gibi yağlı boya şeyine döndü. Tuvaline döndü elim. Hemen temizliyorum. Islak mendili alabilir miyim? Hemen temizliyorum. Bütün renklere, bütün cilt tonlarına uygun ihtiyaçları gerçekten yapmışlar. En açıktan en koyuya, en pembeden en doğala kadar hepsi mevcut. Renkleri çok beğendim. Şimdi ben uzun yüz hatlı biri olduğum için şunu Şu an birazcık koyudan birazcık ne koyduk? Biraz gül kurusu koyduk. Çok az da şuraya bir şeftali koyduk. Şimdi fırçamızla dağıtıyorum. Ön tarafta hafif daha bir açık renk olup arkalara doğru tonu değişince benim çok hoşuma gidiyor. Oldu mu?
Çok güzel.
Ben de çok beğendim. Gördüğünüz gibi çok doğal, çok hafif bir renk. Zaten az kullandım ama bütün yüz hattının görüşünü, her şeyi değiştiren bir uygulama oluyor. Fırçası bu arada bunun blender fırçası olması lazım. Bakalım. Blusher brush, yani allık fırçası. Buraya birazcık daha fazla sürmüşüm. Evet, buraya sanki biraz daha yoğun gelmiş. Şuraya hemen bir tık daha koyalım. Bir kurusu arkadaştan. Şöyle hemen dağıtalım. Evet, ağızlarını kapatıyoruz. Gerçekten çok büyük paralar verilen markalardansa ben bu tarz ürünleri hakikaten çok başarılı buluyorum. Tam fiyat performans ürünleri olarak değerlendiriyorum açıkçası. Çok yeterli oluyor. Bu arada bir şey denemek istiyorum. Şunu bir de şöyle göz altımda süreyim. Bu ara renkli göz kalemleri de çok trend oldu çünkü. Rimmel'in siyahlığı ve bunun bu böyle koyu pembe tonu birleşince sanki bir bordoluk vibe'ı verdi ama böyle doğal bir bordo, yani kalem şerit halinde çekilmiş bordo olmaması da benim çok hoşuma gitti açıkçası. Şimdi gelelim dudak kombosuna. Yine pembe ve gül kurusu tonlarını çok seviyorum. Bu bir tık daha koyu rengi. Bunun rengine bakıyorum hemen. Peachy Nude. Şeftali nude'muş. Bakın. Harika bir sürüşü var. O kadar tatlı ki ruj gibi sürülebiliyor. Evet, dudaklarım çok kuru olduğu için şöyle tabii aralara dolma durumu oldu. Ama kalem olarak hakikaten olağanüstü bir şey var. Bir de ben bunu şöyle bir deneyeceğim şimdi. Dayanıklılığını ölçmek adına şöyle bir teste tabi tutuyoruz arkadaşımızı. Ben bunu aldığım her dudak kaleminde yapıyorum. Ne kadar dayanıklı, ne kadar süre kalacak? Buna bir bakacağız. Şimdi bunun üstüne ne geçelim? Böyle bir volumizer'ımız var. Volumizer'ın başlığını göstermek istiyorum sizlere. Bunu bakalım komboyla. Aha, gerçi sprey var elimizde ama tam belli olmaz. Bir daha deneyelim şöyle gelmeyen yer. Evet, çok başarılı bir rengi var. Bunu düşünebiliriz ama biraz daha şeftali, bu daha pembe. Onun yerine şöyle dudak balmlarına bakabiliriz. Dudak balmı da dudak balmı ama rengi çok güzel. Bu bir dursun elimizde. Bu da diğer bir dudak balmı rengi. Bunların numaralarını söyleyeceğim şimdi. Evet, bu da çok tatlı ama şunu daha çok beğendim. Bu arkadaş açık renk olan dudak balmı. Hemen bakıyorum. Beyond Care. 906 numara açık renk olan. Diğer koyu renk olan benim çok sevdiğim de 907 numara. Şimdi 907 numarayı ben dudağıma uygulayacağım. Ha, bu arada rujlarına da bakalım mı? Böyle bir ruju var. Şuna bakalım. Aa, çok tatlı. Çok yoğun bir ruj. Bayağı güzel. Neymiş bunun numarası? Glossy Lipstick. Bu evet biraz parlak ama evet dokusu çok güzel. Rengi şahane. Saten bitişli. Sheer Coral. 307 numara. Bu güzel duruyor. Bakalım bunda yine kalıcılığı nasılmış. Şimdi sprey sıktık ya. Dudak kalemini görüyor musunuz? İşte benim için şu çok önemli. Dudak kaleminde kalıcılık. Çünkü yemek yeniliyor, içiliyor, öyle oluyor, böyle oluyor. Şu kalıyor. Bu çok önemli. Benim en çok önem verdiğim şeylerden biridir dudak kaleminde. Öncelikle rahat sürülüp sürülmediği, sonrasında da kalıcılığı. Bu olağanüstü kalıcı bir kalem çıktı. Devam ediyorum. Volumizer'dan ziyade şu balmı kullanacağım.
Evet, dudak kalemiyle birlikte bence dudak kalemin hatta o bir tık böyle turunculuğunu da kırdı. Çok tatlı bir ürün. Bunu tekrardan söylüyorum. Bunu mutlaka eklemeliyiz bence. 907 numara. Bu elimizin altında hep olsun derim ben. Bayağı başarılı. Tonunu çok beğendim. Şimdi onun dışında ben size bir de highlighter'ını göstermek istiyorum. Şundan çok etkilendim ya. Bakar mısınız? Müthişti. Rengim hangisiydi? Gül kurusu olan bu değildi. Peachy Nude. Peachy Nude daha böyle turuncumsu olan tonu. Bunu kullandık. Kalıcılığı da böylele. Efsane. Şimdi Instagram'dan da çok merak ediyorlardı bunu. Sıvı highlighter'ını dener misin Nazlı diye. Hemen bakalım şöyle, burada şey yoktu. O çok acayip yoğun bu arada. Azıcık bile alsanız. Yani şimdi şunu şöyle yapıştırasım geldi. O kadar yoğun geldi ki. Oo. Ay ne kadar güzel kokuyor. Oo, çok güzel kokuyor. Bunun bir de toz allığı var ama bu çok daha iyi. Tam bir bronz hava kattı şu an. Ay çok sevdim. Fırçaya da gerek kalmadı. Şimdi şeyle yaparız. Arkadaşlar bu çok güzel. Biraz daha bronz hava katmak için çok minik daha bu sefer fırçayı, şu fırçayla alacağım. Biraz da burnumuzun ucuna. Ah, tek ürün. Tek ürün çok yetti. Tek ürün şimdi bakın. Kaş altımıza da sürelim. Şunları toplayıp şöyle ışıl ışıl aydınlatsın. Göz pınarlarımıza da sürelim. Ben böyle seviyorum yani. Tek ürünü bir sürü yerde kullanmayı seviyorum. Böylelikle daha az ürüne ihtiyacımız oluyor ve bir üründen maksimum verim almış oluyoruz. Bu benim için çok kilit bir nokta. Evet, şimdi nasıl unuturum ya? En önemlilerden biri arkadaşlar makyaj sabitleyicimiz. Bunu böyle 10-15 santim ne oluyor şu kadar? Makyajımızı sabitledik. Dolayısıyla ne olacak? Dudak kalemimiz kalacak. Kirpiklerimiz böyle yüksek. Kaş sabitleyicimiz zaten sabit. Highlighter'ımız da kalırsa bence şıkır şıkır bir görüntü oldu. Şimdi oylama yapalım. Neyi sevdik, neyi sevmedik? Öncelikle ben BB kremine aşırı derecede tutkunum. BB kremini çok seviyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Sonrasında kaş sabitleyici olağanüstü başarılı. O olağanüstü. Bunu kullandınız mı kullanmadınız mı bilmiyorum. Varsa olumsuz yorumlarınızı da lütfen yazın. Dediğim gibi burada sponsor işbirliği hiçbir şey yok. Tamamen objektif görüşlerle hareket ediyorum ve tamamen de sizin görüşlerinizle bilgi sahibi olmak istiyorum. Ne düşündüğünüz hakkında. Bundan çok memnunum. Bunu denemedik. <gasps> Orimel. Tekrar adını söylüyorum arkadaşlar. Lash Styler Maskara. Alix'in Lash Styler Maskarası inanılmaz güzel bir dolgunluk ve uzunluk katıyor. Çok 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 sevdim. Kesinlikle bundan sonra vazgeçilmezlerimden olacak. Benim en sevdiğim panoramaydı. Bu da artık bilmiyorum onu solladı gibi bir şey yapabiliriz. Dudak kalemini zaten söyledik. Kalıcılığını olağanüstü. Çok beğendik. Bunu da geçtik. Şöyle şeyleri var bu arada. Parlak bitişli dudak balmları. Onlar da bir nasıl durduğuna bakalım. Bir şey sürmedik yerimiz kalmadı galiba. Bunun da rengi çok tatlı. Bunu da çok kullanırız arkadaşlar. Bu da çok güzelmiş. Bir de daha koyu rengi var. Ona da bakalım. Ve şöyle bir rengi var. Bunlar da çok iyi çıktı. Bayağı yoğunmuş. Aslında dudak kaleminden sonra bunlardan da kullanabilirmişiz. O da aklımızda olsun. Tek kalemle hem far hem gözaltı bir sürü şey yaptık. Bunu da çok beğendim. Bunun da numarasını söyleyeyim bu arada hemen. Gözler gitmiş. Asla okuyamıyorum. Bunu yazacağım. Bunu kesinlikle yazacağım. Geldik geldik geldik. Evet, su bazlı ve yoğun cilt yenileyici makyaj bazımız. İnce yapılı, tam yazlık.
Özellikle karma ciltlerin aşık olacağı makyaj bazımız. İkisine de aşığım. Bu daha yoğun. Bu bir tık daha ince. Dediğim gibi karma ciltler için daha uygun. Çok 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 tatlı bir baz. Bu ikisine de deliriyorum. Çok seviyorum. Makyaj sabitleyicisine zaten laf yok. Uzun süre makyajınızı kalıcı olmasını sağlıyor ve cildinizi daha da pırıl pırıl yapıyor. Fondöten fırçasını hala almayan varsa çok üzülürüm. Dünyanın en güzel fondöten fırçası. Asla ve kata iz bırakmadan çok güzel bir şekilde her şeyi yüzünüze yediriyor. Bundan öyle dev etkilenmedim. Yalan yok. Çok daha güçlü blush allık fırçaları var. Fondöten fırçasındaki performansı ben bunda bulamadım. Buna aşığım. Ve geldik bunlara. Renk tonlarını gördük. Çok güzellerdi. Kontür zaten çok güçlü. Şu an uygulamaya cesaret edemedim. Bunlar harika ürünler. Özellikle en sevdiğim renklerini tekrar söylüyorum. Dried Rose gül kurusu. Bir de Warm Apricot'tu galiba. Burnt Terracotta çok iyiydi. Bir de Warm Apricot. Bu üçü gerçekten benim aşık olduğum renkler oldular. Çok beğendim. Bunlar da burada. Evet, bunu zaten fazla bir şey söylemeye gerek yok. Cildi şıkır şıkır yapan muhteşem bir highlighter. Minicik miktarla kullanmaları doyamadığınız ışıl ışıl bir görüntü veren süper bir highlighter, sıvı highlighter. Bunun allık şeklinde olanı da var. O da çok güzel ama bunun bana nedense daha bir pratik, daha bir şey geliyor. Kalıcı olma potansiyeli yüksek geliyor. Sanki diğeri uçacakmış gibi bir algı var bende ki doğru olduğunu düşünmüyorum ama buna bayağı bir şeyim, müptelasıyım. Evet, bu şekilde bunları da kullandık. Koyu rengi Balm'ın çok çok iyiydi. Dudak kaleminin üzerine müthiş bir combo yapabilirsiniz bununla. Bunun da numarasını tekrar söylüyorum, 907. Bunların herhangi birini kullandıysanız, memnun kaldığınız, kalmadığınız, Nazlı şunu da mutlaka bak seversin dediğiniz, beğenmediğiniz bir şey varsa, ne varsa lütfen yazın. Ben de bilgileneyim. Dediğim gibi ben makyaj uzmanı değilim. Makyaj malzemelerini çok seviyorum. Kendi çapımda onlarla oynuyorum. Ve bunun tek birkaç ürünle hem doğal hem tatlı hem ışıl ışıl bir makyaj ben bu şekilde yapıyorum. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Asla hiçbir iddiam yok. Güzel oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Ama sevdiğim bir makyaj oldu. Bunun için kullandığım ürünler burada. En sevdiklerimi zaten konuştuk. Dediğim gibi sizlerin de yorumları, görüşleri benim için çok çok kıymetli. Mutlaka bekliyorum. Eksik etmeyin. Sizi seviyorum. Görüşürüz.